Günaydın. Cumhuriyet Gazetesi her sabah sesli olarak sizlerle buluşuyor. Gazetemizin öne çıkan başlıklarından ve haberlerinden seçmelerle podcast yayını başlıyor.
19 Temmuz 2024 Cuma. Günün manşeti. Parasızlıktan uçamadılar. Bir dönem Türk Hava Kurumu uçaklarını hangarlarda çürüten iktidar, orman yangınlarıyla mücadeleyi özel sektörün eline bıraktı. Hava sıcaklıklarının rekor seviyelere ulaşması ile ülke genelinde korkutan yangınlar peş peşe geldi. İzmir'in Bergama ilçesinde çıkan yangın 24 saatte söndürülebildi. Tarım Orman İş Sendikası Genel Başkanı Şükrü Durmuş, ihaleyi alan şirketin kiraladığı helikopterlerin yakıt parasını ve pilotların ücretlerini ödemediği için 2 haftadır görev yapamadığını söyledi. Yangına müdahaleye giden Orman İşletme Müdürü Dönertaş yaşamını yitirdi. Bir personel yaralandı. Gündem. Deprem bölgesini yakından ilgilendiren bir görev değişikliği Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda yaşandı. Görevden alınan Vedat Gürgen tepkilerin odağındaki isimlerdendi. Cumhurbaşkanı kararıyla yapılan atamalar resmi gazetede yayımlandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda Bakan Yardımcısı Gürgen görevinden alındı. Gürgen'in yerine atanan Ömer Bulut, 2018 yılından beri Toplu Konut İdaresi Başkanı olarak görev yapıyordu. AK Partili milletvekillerinin imzasını taşıyan Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına ilişkin yasa teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda görüşüldü. Yaklaşık 18 saat süren görüşmede 17 maddelik teklifin ilk 3 maddesi AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partisi'li üyelerin oylarıyla kabul edildi. Tansiyonun düşmediği komisyonda görüşmelere 22 Temmuz Pazartesi günü devam edilmesi kararlaştırıldı. Cumhuriyet Halk Partisi, Ankara Anıtpark'ta 24 saat süren bir eğitim maratonu programı düzenledi. Eğitimin paydaşlarının da katıldığı maratonda eğitim alanında yaşanan sorunlara dikkat çekildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel eğitim politikaları ile ilgili söylenmesi gereken ne varsa, eğitim maratonunda söyleneceğini ifade ederek, burada bir tam gün hiç susmadan eğitim konuşacağız. Çocuklarımızın geleceğini konuşacağız dedi. Yaşam Memnuniyet Araştırması'nda Türkiye'nin en mutlu ili koltuğunu kaptırmayan Sinop'ta işsizlik %4,8 olarak ölçüldü. En yüksek oran %23,3 ile Hakkari'de. Hakkari Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Servet Taş, Hakkari sahipsiz kalmış bir şehir. Büyük sorunlarımız var dedi. Cumhuriyete kötü niyetli saldırı tutmadı. Gazetemiz ve Cumhuriyet Vakfı'na atılan iftiralar üzerine Vakıflar Genel Müdürlüğü müfettişlerince inceleme yapıldı. Raporda tüm iddiaların dayanaksız olduğu belirtildi. Daha önce savcılığa yapılan başvurularda da benzer sonuç çıkmıştı.
Yükseköğretim Kurumları sınavının ardından sıra tercihlere geldi. Uzmanlar, liste hazırlarken dikkat edilmesi gerekenleri anlattı. Habere cumhuriyet.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Dünya. Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'in, Kıbrıs Türklerinin Rumlar tarafından uğradığı baskı ve zulmü önlemek, adada barış ortamını sağlamak amacıyla 20 Temmuz 1974'te başlattığı Kıbrıs Barış Harekatı'nın üzerinden 50 yıl geçti. Cumhuriyete 50 yılın değerlendirmesini yapan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi İsmet Korukoğlu, 20 Temmuz'un ne anlama geldiğini görmek için tarihe bakmak gerektiğini söyledi. Haberin devamına cumhuriyet.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bangladeş'te 1971'deki Bağımsızlık Savaşı'nda görev alan kişilerin çocuklarına kamu sektöründe kontenjan ayrılması kararına ilişkin protestolar sürerken, öğrenciler ülke genelinde hayatı durdurma eylemi başlattı. Protestocular, eylem çerçevesinde ülkedeki hastane ve acil servisler hariç, tüm kurum ve kuruluşların faaliyet göstermesine izin vermeyeceğini duyurdu. Ekonomi. En son, 31 Mart yerel seçimleri sonrası seçilen belediye başkanının yerine kayyum atanması nedeniyle tartışma konusu olan Hakkari, bu kez işsizlik oranlarındaki liderliğiyle Türkiye'nin gündemine düştü. Türkiye İstatistik Kurumu'nun dün yayımladığı il düzeyinde işgücü istatistikleri, 2023 raporuna göre 2022'de %10.4 olan ülke genelindeki dar tanımlı işsizlik oranı 2023'te %9.4'e düştü. Haberin devamına cumhuriyet.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Galatasaray yöneticiliğini bıraktıktan sonra yeniden şirketine odaklanan NEF Yönetim Kurulu Başkanı Erden Timur, bir basın toplantısı düzenleyerek sektörü değerlendirdi. Konut sektöründe son 8 yıldır balon algısı yaratıldığını belirten Timur, yıllardır konut fiyatlarında balon var söylemleriyle insanları korkuttular ve bunu diyenler işin sonunda balon olmadığını görünce de utanmadı. Ortaya ciddi bir barınma krizi çıktı. Bunun sebeplerinden birisi de bu algı. Bu söylemler yüzünden yıllardır bizim mahalleye bankacılar uğramıyor. Bu da yeni konut arzını düşürüyor, dedi. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın konut ödemelerindeki artışı %49 olan memur maaşı artışına değil, tüketici fiyat endeksine göre hesaplayarak %24 olarak yapacağını açıkladı. Tüketici Birliği Federasyon Genel Başkanı Mehmet Bülent Deniz ise, Toplu Konut İdaresi'nin gelir seviyesi düşük olan kişileri konut edindirmeye yarayan bir proje olduğunu anımsatarak, faizler ve enflasyon çok yüksek. Bu zam kabul edilebilir değil, dedi.
Kültür-Sanat. Pink Martini, kendilerini müzik arkeologları diye tanıtan Thomas Lauderdale'in kurduğu küçük bir orkestra. Dünyanın değişik köşelerinden melodileri ve ritimleri bir araya getirerek modern bir formda dinleyiciye sunuyorlar. Bu melodiler arasında elbette Türkçe de var, zaten grup içinde Türkiye ikinci ev. Daha önce çok sayıda konser verdiler. Şimdi de 21 Temmuz'da Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda yeniden izleyiciyle buluşacaklar. Trakya Müzik Festivali 1, 2, 3, 4 Ağustos tarihlerinde Saros Körfezi'nde yapılacak. Festivalde bu yıl aralarında Duman, Cem Adrian, Nova Norda, Hayko Cepkin, Güneş, Motive, İstanbul Arabesk Project, Madrigal, Yeni Türkü gibi isimlerin de yer aldığı birçok sanatçı konser verecek. Festivalin günlük ve kombine biletleri, bilet satış platformlarında satışa sunuldu. Spor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu oldu. Ankara'daki genel kurulda 7 sandıkta yapılan seçimde Hacı Osmanoğlu 134, Mehmet Büyükekşi ise 129 oy aldı. 18 oy geçersiz sayıldı. Büyükekşi ile ekibi 38'e 21 geride oldukları 6. sandığın yeniden sayılması için itiraz etti. Yeniden yapılan sayımda sonuç değişmedi ve Hacı Osmanoğlu'nun başkanlığı kesinleşti. İbrahim Hacı Osmanoğlu 2027 yılına kadar başkanlık görevini yürütecek. Hacı Osmanoğlu, önemli olan kalbimizi insanlara aktarmak. Biz herkesin başkanıyız. Biz kardeşliği, barışı her tarafa yaymak istiyoruz. Futbolda beyaz sayfa açmak istiyoruz. Türk futbolunun adil ve adaletli yönetime ihtiyacı var. Sorunları çözeceğiz ama federasyon olarak biz yaptık, oldu ile değil. Amatörden başlayarak Süper Lig'e kadar teknik ekipler oturacak ve konuşacak. Kulüplerin menfaatine olacak şekilde ortak noktada buluşup karar alınacak, dedi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, baskı, tehdit, rüşvet, bu seçimde her şey var. Delegelerin iradesi gasp edilmiştir. Bugün burada birini seçtirmek için delegelere baskı yapılmaktadır. Fenerbahçe için bu seçim yok hükmündedir. 18 Temmuz'a kadar yaşananlar antidemokratiktir. Ne yazık ki burada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyemiyoruz, dedi. Koç, Fenerbahçe, 10 yıldır şampiyon olamıyorsa, sportif gerçeklikle anlatılamaz. FETÖ hala futbolun içindedir ve bize göre kuvvetlenmektedir, diye konuştu. Bu podcast yayınları Cumhuriyet Gazetesi'nden derlenen haberlerin yapay zeka tarafından seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. Güncel haberler için cumhuriyet.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.
Cumhuriyet Gazetesi podcast yayını sona erdi. Daha fazlası için Cumhuriyet.com.tr adresini ziyaret edebilir, bayinizden Cumhuriyet Gazetesi'ni satın alabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.